Başbakan Tayyip ERDOĞAN Kuzey Afrika ziyareti dönüşü İstanbul Atatürk Havaalanı'nda konuştu. ERDOĞAN tüm yurda yayılan halk ayaklanmasının demokratik kimliğini kaybettiğini iddia etti. ERDOĞAN polisin geri çekilmeyeceğini ilan etti.
Sizlere Fas'taki kardeşlerimin selamlarını getirdim. Sizlere Cezayir'deki kardeşlerimin selamlarını getirdim.
Başbakan Tayyip ERDOĞAN, Kuzey Afrika dönüşü Atatürk Havaalanı'nda konuştu. ERDOĞAN, halk ayaklanmasının demokratik olmadığını savundu.
Demokratik gösteri hüviyetini kaybederek artık vandallığa, artık tam anlamıyla hukuksuzluğa dönüşen bu eylemler derhal son bulmalıdır.
Yurttaşların hayati konularda referandum yapılması talebini de reddetti.
İzin alınmasını bekleyenler bu ülkede taş üstüne taş konulmasını istemeyenlerdir.
ERDOĞAN, polisin geri çekilmeyeceğini kesin bir dille ifade etti.
Ne diyorlar? Polisi çekin. Ne olacak? Burası yol geçen halı değil.
Erdoğan'ı karşılamaya giden A K P'liler yol ver gidelim Taksim'i ezelim sloganları attı.
Ellerine alıp gezdirenler bunlara ne yazık ki oyuncak olur.